La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Gerçek güç ve kuvvet yüce ve büyük olan Allah'a aittir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabına dua ve zikir gibi ibadetleri sessiz yapmayı tavsiye buyururdu. Tavsiye ettiği zikirlerden biri de La havle ve la kuvvete illa billah idi. Konuyla ilgili bir hadisi Ebu Musa el-Eşari anlatır. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ile birlikte bir seferdeydik. Bir tepede iken birisi yüksek sesle La ilahe illallah vallahu ekber dedi. O sırada katır üzerinde olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Ey insanlar! Sesinizi alçaltın. Siz ne sağır ne de gayipte olan bir zata dua ediyorsunuz. Sizi duyan ve size yakın olan zata dua ediyorsunuz. O her zaman sizinledir buyurdu. Sonra bana döndü. Ey Abdullah! Sana cennet hazinelerinden birisini söyleyeyim mi buyurdu. Ben evet ya Resulallah dedim. La havle ve la kuvvete illa billah'tır buyurdu. La havle ve la kuvvete illa billah demenin faydaları nelerdir? Bu tesbihi çokça söylemeyi tavsiye eden Efendimiz Aleyhisselatu vesselam, La havle ve la kuvvete illa billah sözünü çokça söyleyin. O cennet hazinelerinden bir hazinedir buyurdu. Büyük alimlerden Mekhul bu zikir hakkında kim la havle ve la kuvvete illa billah ve la menca min alallahi illa ileyh diye söylerse en hafifi fakirlik olan yüzüne kapanmış 70 sıkıntı kapısı yeniden açılır der. Abdullah bin Abbas anlatıyor. Bir gün Eşca kabilesinden Avf bin Malik Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın huzuruna çıktı. Çok yorgun ve perişandı. Sıkıntıdan kıvranıyordu. Ya Resulallah, müşrikler devemi ele geçirip oğlumu esir aldılar. Benden gücümün yetmeyeceği bir fidye istiyorlar. Annesi çok üzülüyor, durmaksızın ağlıyor. Ne yapmamı tavsiye edersiniz diye sordu. Anlatılanlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı çok üzdü. İhtiyacın olan şeyi sana vermeyi çok isterdim. Ama Muhammed'in ev halkı da bir süredir bir şey yemedi. Şu an evlerimizin hiçbirinde bir sağ, hatta bir müt bile yiyecek yoktur. Oğluna haber gönder, ona de ki, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem senden çokça la havle ve la kuvvete illa billah demeni istiyor. Sen de aynını söyle buyurdu.
Baba birisiyle oğluna gizlice haber göndererek Allah Resulü'nün tavsiyesini bildirdi. Elçinin sözleri oğlunu çok sevindirdi. Efendimizin tavsiyesine uyarak babası gibi sürekli La havle ve la kuvvete illa billah demeye başladı. O sırada elleri müşrikler tarafından bir yay ile sıkı sıkıya bağlıydı. Baba oğul tavsiye edilen duayı okudukça gevşeyen ip bir süre sonra tamamen çözüldü. İpin çözüldüğünü belli etmeden yürümeye devam etti. Bir süre sonra konaklama yerine vardılar. Adamlar işe daldı, çocuk tam kaçma zamanı diye düşündü. Sessizce bulunduğu yerden ayrılarak ilerlemeye başladı. Otluğa salınan develerin yanına gitti. İçlerinden birine bindi. Kalan 50 deveyi de önüne katarak hızla oradan uzaklaştı. Müşrikler durumu fark ettiklerinde o çok uzaklara gitmişti. Yakalanmadan kaçıp doğruca evine gitti. Kapıya yaklaşınca dayanamayıp devesinden inmeden içeridekilere seslendi. Sesi duyan babası koşup kapıya çıktı. Oğlunu karşısında görünce şaşkınlıktan dona kaldı. O sırada gayri ihtiyari Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki bu oğlum dedi. Oğluna sarılıp hasret giderdi. Ve Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a gidip durumu haber verdi. Durumu öğrenen Allah Resulü çok sevindi ve minbere çıktı. Allah'a hamd ettikten sonra olayı ashabına anlattı. Onları dua etmeye, ihtiyaçlarını Allah'tan istemeye teşvik etti. Sonra olay üzerine inzal edilen, kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış yolu gösterir, ummadığı yerden rızıklandırır ayetini okudu. Güç ve kuvvet ancak Allah'a mahsustur. Ashabtan Abdullah bin Zübeyir her namazın sonunda selam verdiği vakit şöyle derdi. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Yalnız O vardır. Şeriki yoktur. Mülk O'nundur. Hamd da O'na mahsustur. Hem O her şeye kadirdir. Güç ve kuvvet ancak Allah'a mahsustur. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Biz de ancak O'na ibadet ederiz. Nimet O'nun, fazilet O'nun, güzel sena da O'nundur. Kafirler patlasa da dinde samimi olarak Allah'tan başka ilah yoktur deriz. İbn Zübeyir, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her namazın sonunda bunlarla tehlil yapardı demiştir.
Enes bin Malik tarafından rivayet edilen bir hadiste Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuşlardır. Evinden çıkarken şu duayı okuyan kişiye bu dua kafidir. O adam muhafaza altına alınır. Şeytan da o adamdan uzaklaşıp bir kenara çekilir. O dua Bismillahu tevekkeltu alallahu la havle ve la kuvvete illa billah'tır. La havle ve la kuvvete illa billah duasının okunduğu bir başka yerde Hacerül Esved'in karşısıdır. La havle ve la kuvvete illa billah demek lazım. Bizlerde hiçbir kuvvet yok arkadaşlar. Bütün kuvvet Hazreti Allah'tadır. Güç ve kuvvet O'nundur. Gerisi bizim cüzi irademize verilmiş ve sadece bütün fiilleri yaratan Allah'ın olduğunu bildiğimiz halde sadece belki de cebri bir şeyin olmadığının bizlere anlatılması adına cüzi iradeye bırakılmış birkaç şeyden ibarettir. Ama sizi de davranışlarınızı da yaratan Allah'tır buyurulmaktadır. Ondan dolayı her şey Hazreti Allah'tandır demeliyiz. Bizler aczimizi ve fakirliğimizi bu konuda idrak etmeliyiz. La havle ve la kuvvete illa billah duasının alimler tarafından 1000 kere okunması tavsiye edilmiştir. Sıkıntılı bir durum olduğunda veya sinir hali olduğunda, hatta büyü, sihir, muska gibi şeylerden korkulduğunda söylemekte hayırlar vardır. La havle ve la kuvvete illa billahi aliyyil azim.